Merhaba, iyi akşamlar. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş. Yağmurlu, güzel bir gün. Bizim mezarlığımız küçüktü. beş altı tane ayrı ayrı dağlarda, derelerin kenarında mezarlıklarımız vardı. Bazıları yirmi, bazıları yirmi beş, bazıları on beş mezar, mezar taşı. Köylü kendi mezar taşını kendi yapardı. Sonra bu mermer mezar taşları ve mezar duvarları çıktı. Ölenler vasiyet ederlerdi, üstüme bir şey gelmesin. Demir parçası, kubbe, duvar, öyle bir şey istemezlerdi. Bir yüzbaşı gelmişti ben doğmadan önce ve burada eşiyle olan sorunlardan dolayı Sandı'da uzun yıllar kalıyor ve burada ölüyor. Öldükten sonra aşağı mezarlığa gömülmüştü. Yakınında çitlenbik çalısı vardı. Çitlenbik, sakız ağacı, meneviş. Şöyle bilek kadar kalınlığında. İlerideydi. Bizim ölülerimizden, bizim mezarlarımızdan, bizim mezar taşlarımızdan daha ileride. Adını herkes biliyordu. Yılların içerisinde adı, soyadı, vatanı, milleti, her şeyi kayboldu gitti. Yüzbaşılığı da kayboldu. Havacıymış. Küçüklüğümde, çocukluğumda onu ziyarete giderdim. Bizim atalarımızı ziyaret ettikten sonra bir de ona giderdim. Ama geçen gün gittim, mezarını bulamadım. Mezar taşı yok. Oralarda birkaç tane mezar var. Bulamadım. Bunu neden anlatıyorum? Manisa'da da bir güzel insan vardı. Türkiye çapında, Manisa çapında, İzmir çapında, Muğla, Aydın, Çanakkale, Bursa. Herkesin bildiği bir Manisa Tarzanı vardı. Bunu da duyardım. Yani silik soluk hatıralarda Karadeniz tarafından gelmiş derlerdi. Belki Manisa'nın yerlisiydi. Belki Manisa'nın köylerinden gelmişti. Çok fazla bilgi sahibi değilim. Birkaç siyah beyaz fotoğrafını gördüm. Şimdi gençler, yeni nesil, araştırmacılar internetten faydalanabilir. Bildiğim iki özelliği vardı. Bir tanesi devamlı fidan dikerdi, tohum dikerdi, ağaç, meyve ağaçları, bütün Manisa dağlarına. İkincisi o zamanki belediye başkanı Nerede yemek yerse yesin, zabıta gelsin ödesin diye bir emir vermişti. İşte uzun yıllar önce bir anı. Şimdi onunla ilgili bilgi, belge bulduğum zaman takip etmek istiyorum. Kendisi. Kent Kültürü, Edebiyat ve Sanat Dergisi NIOBE. Sayı iki, Haziran-Temmuz iki bin yirmi beş. Doğa dostu, namı diğer Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi'yi çevre haftasında saygıyla andık. Ahmet Bedevi. Bedevi, bizim de Cumaovası'nda Bedevi sülalesi var, Bedevi ailesi var. Meşhur bir kelime. Güle güle usta. İlhan Şeşen. Şehrimizin gurur duyduğu değerli sanatçımız İlhan Şeşen yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beşte aramızdan ayrıldı. Sanat dünyamızın önemli isimlerinden biri olan hemşehrimiz İlhan Şeşen, Sarılınca Sana, Ellerimde Çiçekler ve Neler Oluyor Bize gibi unutulmaz eserleriyle milyonların kalbinde taht kurmuştu. Uzun süredir kanserle mücadele eden usta sanatçımızın vefatı, müzik dünyasını ve sevenlerini derin bir üzüntüye boğdu. Ailesine, dostlarına, sevenlere ve tüm halkımıza başsağlığı dileriz. Sevgili İlhan Şeşen, eserlerinle daima kalbimizde yaşayacaksın. Mimar Ferdi Zeyrek, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı. Hayata bak ki başkana da Allah'tan rahmetler diliyoruz. Şu kelimeye dikkat ettiniz mi? Sevgili İlhan Şeşen, eserlerinle daima kalbimizde yaşayacaksın. Her zaman ne söylüyorum? Halk, halk atasözü, eşek ölür, semeri kalır, insan ölür, eseri kalır. Eser. Evet. Şurada Manisa Tarzanı'nı görebiliriz. Ulaş Aydın, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı. Yeşil bir hafıza, ortak bir gelecek, Manisa Tarzanı. Evet, bir tek bizim seksen bir ilimizde, o zaman illerimizin sayısı da azdı. Manisa'ya nasip olmuştur Manisa Tarzanı. Diğer illerimizde böyle bir Uluslararası çevreci, hayatını dağlara, taşlara, fidanlara, çiçeklere, tohumlara vermiş insan pek yok. iki bin yirmi beş İlhan Berk Şiir Ödülü. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından şair İlhan Berk'in adını yaşatmak, eserlerini gelecek kuşaklara aktarmak, Türk edebiyatına yeni şiir ve adlar kazandırmak amacıyla İlhan Berk'in doğum günü olan on sekiz Kasım iki bin yirmi beş tarihinde açıklanmak üzere Manisa Büyükşehir Belediyesi İlhan Berk Şiir Ödülü verilecektir. Son katılım tarihi bir Eylül iki bin yirmi beş. Seçici Kurul Ahmet Telli, Şükrü Erbaş, Bedriye Aksakal, Gonca Özmen, Tuğrul Keskin. Değerli arkadaşlarıma da katkılarından dolayı teşekkür ederim. Manisa Büyükşehir Belediyesi adına imtiyaz sahibi Ferdi Zeyrek, Proje Koordinatörü Ulaş Aydın, Genel Yayın Yönetmeni Tuğrul Keskin, Yazı İşleri Müdürü Serap Gücüyen, Editör Özlem Tezcan Dersiz, Sanat Yönetmeni ve Tasarım Hasan Karaca, Baskı Sorumlusu İbrahim Akyol, Yayın Kurulu Ulaş Aydın, Tuğrul Keskin, Ural S. Vener, Hasan Karaca. İçindekiler. Kent Kitaplığı Yayınları. Ferdi Zeyrek, Manisa'nın Kültürel Uyanışı. Tuğrul Keskin, Dilimiz Yurdumuz. Ulaş Aydın, Manisa Tarzanı. Bedriye Aksakal, Yeşilin Atası Manisa Tarzanı. Ahmet Arif, Şiir. Onur da Ağlar. Ataol Behramoğlu, İnsanın Kötülük Defteri. Ahmet Telli, Ağlayan Kayanın Fısıldadığı. Yaşar Aksoy, Manisa Bayrağımıza Hasret Kalmıştı. Cevat Çapan, Fernando Pessoa Alvaro de Campos. Nedim Gürsel, Bağnazlık ve Çetesi. Nilüfer Açıkalın, Biri Olmalı. Veysel Çolak, Manisa Anıları Aşk Olsun. İbrahim Karaoğlu, Zeytin'in Sanatsal Döngüsü. Nazım Hikmet, Şiir, Yaşamaya Dair. Halil Şahan, Aylak Adamın C'si ve Yabancılaşma Savaşçısıdır. Kemal Kocabaş, Bir Köy Enstitülü, Naci Duygulu. Seval Arslan, Niobe'nin Kentinden. Mahmut Güngör, İlke Ergenç. Röportaj Arkeolog Profesör Doktor Yusuf Sezgin. Ahmet Günbaş, Ahmet Yeşilyurt'u Anımsamak. Hasan Karaca, Bir Çizgi. Mehmet Hakkı Su Çin. El Maarri.
Evet, şimdi şöyle Manisa Tarzanı ruhuyla çevre bilinci geliştiriliyor. Bir de kediye kapıyı açayım da huzursuzluk çıkarmasın. Gel. Gel, yavaş yavaş. Hadi bakalım. Al. Onlar hem dışarıda değerlidir hem evin içinde değerlidir. Hayatımı onlara göre ayarlıyorum. Bak kalktım yani onlar için. iki bin yirmi beş Yusuf Atılgan Roman Ödülü. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından yazar Yusuf Atılgan'ın adını yaşatmak, eserlerini gelecek kuşaklara aktarmak, Türk Edebiyatı'na yeni romanlar ve adlar kazandırmak amacıyla Yusuf Atılgan'ın ölüm yıl dönümü olan dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde açıklanmak üzere Manisa Büyükşehir Belediyesi Yusuf Atılgan Roman Ödülü verilecektir. Son katılım tarihi bir Eylül iki bin yirmi beş. Seçici Kurul: Nedim Gürsel, Hidayet Karakuş, Halil Şahan, Feyza Hep Çilingirler, Kemal Varol. Beni de böyle e, komisyonlara, heyetlere, seçici kurullara yazıyorlar. Bazen yazmak istiyorlar. O kadar çok eser geliyor ki e, bir de şimdi P D F diye bir şey çıktı. E, okuması yıllar sürer. Hakkınla burada seçici kurul üyeliği benim adıma, kendi adıma yapmam çok zor. Çok zor. Çünkü çok eser e, okumadan haksızlık yapılır. Gözle gezdirmeyle de ince ayrıntılar yakalanmaz. Sanat dediğin e, zaten ayrıntıda saklıdır. Herkes evleniyor, herkes boşanıyor, herkesin çocuğu oluyor. Ya da bazıları evleniyor, bazılarının çocuğu oluyor, bazıları boşanıyor. Hayat böyle. Sen bir bakıyorsun öyle oluyor, bir bakıyorsun böyle oluyor. Kimse boşanmak için evlenmiyor, evleniyor. Hiç yıkılmaz dediğin aileler yıkılıyor. Hiç boşanmaz dediğin insanlar birkaç çocuktan sonra boşanıyor. Onun için hayatta kural e, olmamalı. Yani birini eleştirirken, kendimizi düşünürken, ailemizi, toplumumuzu düşünürken olaylar geliyor, sonbahar yaprakları gibi işte dökülüyor ya, seni önünde alıp sürükleyip götürüyor. Sen bir şeyin şahidi oluyorsun. Dün otobüs durağında e, iki tane bayan vardı. Bir tane serseri bir manyak geldi. Karşıya geçecek zannetmiştim. Aldı kadınlara arkasını gösterdi.
Polisi mi ararsın, zabıtaya mı ararsın, jandarmaya mı ararsın, kavga mı edersin? Sapık doldu, hastalık doldu. E sen sosyal politikalar geliştirmezsen, psikolojik politikalar geliştirmezsen, sen inşaata, çimentoya, demire, müteahhide birinci kalite, aman beyefendi, aman hanımefendi çok geç kaldınız, lütfen buyurun. İhaleler, ihaleler, ihaleler. Beton, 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 çimento, çimento, çimento. Haydi Kahramanmaraş, Allah rahmet eylesin. Bak, bir belediye başkanı sanata, edebiyata rahmetle anıyoruz. Verdiği değere bak. Manisa Büyükşehir Belediyesi yirmi yedi otuz bir Mayıs tarihleri arasında Manisa Tarzanı Çevre Günleri ve Sürdürülebilir Manisa Zirvesi etkinlikleriyle kenti adeta bir çevre şölenine dönüştürdü. Şehzadeler ve Yunus Emre Belediyeleri işbirliğiyle düzenlenen etkinlikler dizisi, Türkiye'nin ilk çevrecisi olarak tanınan Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi'nin mirasını yaşatırken iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik konularında önemli farkındalık oluşturdu. Bu dergiyi dün kitap fuarına gittiğim için orada aldım yani. Koymuşlar masanın üstüne bedava alın diye. Ben de bedava aldım. Zaten önünde de yazıyor, içinde de. Ücretsizdir diye. Şurada bir yerde. Ücretsiz. Sizler de alırsınız. Almanızı rica ederim. Belediyelerinde böyle değerli belediye başkanlarını saygıyla, sevgiyle, hürmetle anarız yani. Evet, şöyle bir gezinti yapalım. Bakalım ne varmış, ne yokmuş bizde. Aydınlanma Onur Ödülü Cahit Berkay. Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği'nin Y K K E'de her yıl on yedi Nisan'da verdiği Aydınlanma Onur Ödülü bu yıl Manisa Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen törenle usta sanatçı Cahit Berkay'a verildi. Berkay ödülünü alırken ödülü liselerde, okullarında sürgün edilen öğretmenler ve de onların o güzel talebeleri adına alıyorum dedi. Evet. Cumaovası Lisesi Müdürü Yaşar Öğretmen, affedersiniz, Cumaovası Lisesi öğretmeni. Özür diliyorum, Yaşar Öğretmen tayini çıktı ve gittiği otel odasında kendini astı. kırk, kırk senelik bir anıdır belki. İyi düşüneyim, yıllarını da çıkarmak isterim. Yani. Evet. O öğretmenler bu toplumda ne çekti? Milyonlarca kitap basılsa bu öğretmenlerin acıları hakkında yine yetersiz kalır. En çok sürgün olur. Süleyman Demirel derdi.
Ee, bana doğudan il başkanları geldiği zaman hiç bekletmeyin. Hemen makama alın. Batıdan, Ege'den, Marmara'dan, Karadeniz'den il başkanları geldiği zaman e, oyalayın, not alın. Sonra ben ona dönüş yapacağım. İşte öğleden sonra akşamüstü, gece, akşam yemek falan filan. Çünkü derdi e, doğudaki il başkanları Adalet Partisi adına kendisi başbakan, cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı döneminde tarafsızlığını gösterdi de daha önce taraflı bir başbakandı ve parti genel başkanıydı. Doğudaki il başkanlarının tek isteği vardır, öğretmen tayini. Evet. Onun için bizim tarihimiz Luvilerle ilgili bir e, cılızlık söz konusu. üç yüz otuz üç yüz elli tane şehri olan dünyanın en büyük medeniyeti Luviler yeni yeni keşfediliyor. Ufak ufak araştırılıyor. üç yüz otuz tane toprak altında şu an Anadolu'da Luvi şehri var. Bir tek Gö- Göbekli Tepe çıktı, dünya tarihi değişti. üç yüz elli tane Luvi şehri ayağa kalktığı zaman uzayın tarihi değişecek. Evrenin tarihi değişir. Aydınlanma hareketi. Egemen güçleri de bu dijital gelecek, bu sanal gelecek egemen güçlerin de varlıklarını değiştirecek. Bankalar artık eskisi gibi şube açamayacak. Cep telefonları banka olacak. Borsalar, sigortalar, gördüğümüz sistem dijitalleşecek. Ondan sonra başka bir ideolojiye geçmesi de çok kolay olacak artık. Çatır çatır işçi sınıfına bağlı, köylülere bağlı, işsizlere, emeklilere bağlı, halka bağlı değişimler yerine bütün değişimler sanal anlamda, dijital anlamda üst düzeyde olacak. Yapay zeka ve robot teknolojisi. Artık sokaklarda polis, jandarma, göz yaşartıcı sprey, bomba, momba, ölü, diri, yaralı yok. Tutuklama yok. Gelecek olan elli sene içerisindeki dev değişim, nasıl siyah beyaz televizyonları ne yaptık? Soralım bakalım. Biz ne yaptık siyah beyaz televizyonları? Hiç bozulmadılar, hiç yıpranmadılar. Niye kaldırdık? Neden? Niye evlerimizde siyah beyaz televizyon yok? Bir gün gelecek, bu düzen içinde elli sene, yüz sene sonra konuşanlar konuşacak. Bu video yaşayacak yüz sene sonra. Törende konuşan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, ne yazık ki köy enstitüleri kapatan zihniyet bugün hala bizi karanlığa hapsetmek isteyen zihniyetle aynıdır derken bu okullara tekrar açacak, yarınlara taşıyacak olanları, olanları ise kendileri olduğunu söyledi.
Şair yazar Tuğrul Keskin'in moderatörlüğünde düzenlenen programda Y K K E D Mandolin Orkestrası Profesör Doktor Ayfer Kocabaş'ın eşliğinde Cahit Berkay'ın Selvi Boylum Al Yazmalım ve Dila Hatun filmlerinin müziklerini seslendirdi. Yapılan konuşmaların ve ödülün takdiminin ardından genç cello sanatçısı Adasu Akın bir konser verdi. Evet, Köy Enstitüleri Derneği'ni kutluyorum, tebrik ediyorum ve er veya geç bir tane de olsa yakın bir gelecekte köy enstitüsü bir okulun açılacağını e, tahmin ediyorum, istiyorum, arzu ediyorum. Görmek, orada o törende de bulunmak isterim. Bir delege olarak kartımı boynumda. Bir. İkincisi, otuz tane ilçemiz var. Bir tane büyük şehrimiz var. Manisa Belediyesi'nin ve Yunus Emre Belediyesi'nin ve o değerli az önce saydığım belediye başkanı, Sayın Başkan'a, meclis üyelerine hepsine ayrı ayrı özel teşekkür ederim. Aferin. Kutluyorum. Evet. Fotoğrafçılar Maratonu ödülleri sahiplerini buldu. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin dört yüz seksen beşinci Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali kapsamında düzenlediği birinci Ulusal Manisa Mesir Fotoğrafçılar Maratonu'nda ödül töreni gerçekleştirildi. Dün fotoğraf sanatçısı değerli bir kardeşimi e, videosunu yapmıştım. İzlemenizi rica ederim. Başkan Ferdi Zeyrek yaptığı konuşma sonrasında yarışmada dereceye girenlere ödüllerini verdi. Manisa Büyükşehir Belediyesi özel ödülünü almaya hak kazanan Yalçın Akkaya'nın ödülünü takdim eden Başkan Zeyrek, ödülü Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı merhum Güney Temiz adına verdiğini, bu nedenle bu ödülün çok özel olduğunu belirtti. Yarışmada Ayşen Karadeniz birinciliğe, Erol Aksı Zatar ikinciliğe, Gül Gürsel Egemen Ergil ise üçüncülüğe layık görülerek ödülünü Başkan Zeyrek'ten aldı. Ödüllerin takdimi sonrasında fotoğraf sanatçılarıyla birlikte hatıra fotoğrafı çektirerek kurdele kesilip sergi açılışı gerçekleştirildi. Manisa'da Hıdırellez coşkusu. Evet. Yılbaşı, Nevruz, ondan sonra Cemre, ondan sonra Hıdırellez. Yine bir ufak Hıdırellez ateşi yakarız. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.